Arkadaşlar hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün köyde ne yapıyoruz? Tandır ekmeği yapıyoruz. Size biraz ondan bahsedeceğim. Kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Evet. Ekmeği böyle şap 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 dövüyoruz.
Efendim işte.
Dur şöyle çekeyim. Ve aleykümselam.
Hoş geldin, sular geldi.
Oğlum ekmek çekiyorum.
Allah Allah.
Evet.
Bak böyle de yapıyorsun.
Yapışıyor mu?
Yapışıyor tabii, düşmez ki.
Aa, yapıştı. Oo, alev gibi geliyor. Sıcak geliyor. Ha.
Soğumuş hali.
Çalışma sistemi bu şekilde. Kabarıyor.
Yengem bak burada var. Bir tane uzun abla burada.
Eline sağlık, çok güzel olmuş oğlan. Karnım orada böyle de çıktı. Bir de dolma yaptım.
Neye göre alıyorsun? Orada da mı vardı? Şöyle kabarıyor.
Evet.
Düşecek.
Düşmez.
Düşmez mi?
Çayı çayı demlen de bu orada aşağıda. Zaten demle tuttu çayı. Öyle.
Vay, çok güzel kabardı ha. Şöyle şunu çekeyim şöyle. Bak bak. Oradan düşecek zannediyorum ben bunu.
Düşmez, almayın, düşmüyor.
Yok, düşmez o.
Hayır, enteresan nasıl bir sistemse. Şimdi ben öyle dedim ya kesin düşer.
Baksa ya hep yarıldı ya.
Çok yarıldı.
Neden yarıldı? Üzeri yük mü koyuyoruz? Ondan mı yarıldı?
Sıcaklık kaçıyor mu? Sıcaktan da yarılmış olabilir ha.
Yok. Sıcak üzerine
Şeyler öbür tandır ekmekte o şeyler fırınlar ondan yer çatlayıveriyor.
Üzerine ekmek koyduğundan olabilir yani.
Yok da kim bilir kim bilir.
İnsanlık var, belli mi? Bakma öyle.
Şurada pişiyor. Şöyle arkadaşlar ekmekler.
Zeytin toplaydı.
Ekmekler şöyle. Daha pişmedi. Kabarmadı. Anladım hemen bak. İlk ekmekte anladım pişip pişmediğini.
Büyük maaşlar yapıyoruz öyle şeyleri bu böyle.
Ama bir tane karıştırıp anasından ayrılıyor.
Geziyor boş ver. Önüne koşmuş mineklerin.
Evet.
Daha bütün civcivler de var değil mi?
İyi tamam.
Sanırım bitti. Yavaş yavaş. Daha çok mu?
Ya sen çoğunu ne kadar
Maşallah maşallah. Bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldin, sağ geldin. Video çekiyor, durumu bakar.
Vay anasını be.
Ben pırasa kısa bir pırasa ne yiyorum ya.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Kız iyi iyi.
Çiğce de burada.
Ha, çiğ de orada.
Bunu çiğnen of mis gibi olacak.
Ekmek de orada.
Çiğne diyelim bakalım sıcak sıcak.
Çayı da demliyorum ben şimdi.
Tamam, çay demli olsun. Sıcak sıcak çiğnen bir yiyelim. Bak çıkıyor taze taze. Ne beş ellerine sağlık şimdiden. Yemedik ama.
Afiyet olsun. Kase koydum.
Ben işte ne oldu öyle de? Burada sarma yap, bir patlam onları hep böyle şey yapar.
O en ısıcak ekmeği bir güzel.
Arkadaşlar misafirlerimiz çoğaldı. Yok şey yapıyorum ben. YouTube kanalım var benim, oraya koyacağım. Şöyle. Tandır ekmeği. Özcan afiyet olsun birader.
Ayağına terlik giy öyle ye. Terlik ama. Sen terlik giy.
Arkadaşlar abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı günler dilerim.
İyi günler.